Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda size etkinlik panelini anlatacağım. Hepsini anlatacağım arkadaşlar. Etkinlik panelinde bir etkinlik geldiğinde buradaki o etkinlik ile istatistiklerin bulunduğu bölüm arkadaşlar. Mesela Kaplumbağa ezici amirali ne zaman çıkacağı veya büyük av hayvanı avcısında yani Kaspea'ya ne kadar hasar vurulduğuna ve sıralamanın e, nerede olduğunuza buradan bakıyorsunuz. Yani genelde burada sıralama filan görünür veya istatistikleriniz görünür arkadaşlar etkinlik ile ilgili. Onun dışında aylık giriş bonusunda e, aylık günlük girdiğimizde bize burada bonus verir. Burada da e, günden güne mesela üç yüz altmış ikinci günden üç yüz yetmiş ikinci güne kadar girersek, yani on günlük bir giriş süresi giriş süresini tamamlarsak buradaki ödülleri verecek arkadaşlar. Bunlar da günlük aldığımız ödüller. Buradaki ödüllerin düşük olduğunu ve tekrar e, düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. İtibarlar arkadaşlar, buradan itibarlarımızı takip ediyoruz. Bazen etkinliklerde e, itibar çıkar. O itibar ile N P C'li, N P C'lerden aldığımız, etkinlik N P C'lerinden aldığımız e, ödüller artar arkadaşlar. Bir de yirmi dört ve otuzuncu seviyede itibarlar karşımıza çıkıyor. Onları da bu, bu panelden takip ediyoruz. Sezon panelinde ise şöyle bir şey var arkadaşlar. Sikke ve e, çaba anahtarı olarak iki bölüm, iki tane malzememiz var arkadaşlar. Burada e, görevlerimizi takip ediyoruz. Görev yaptıkça bize çaba sikkesi veriyor. Şuradaki panellerden de diğer görevlere ulaşabiliyoruz. Anahtarı da şu ilerleyişten e, her bir kademeyi tamamladığımızda alıyoruz arkadaşlar. Bölüm, şunlara ben bölüm diyorum. Bu bölümü biz on tane çaba sikkesiyle açıyoruz. Anahtarla ise bu bölümü tamamladığımızda buraya bir e, şu aşağıda siyahlar buraya gelir ve e, sandığı oluşturur. Sandıkla da anahtarla da sandığı açıyoruz arkadaşlar. Burada size tavsiyem e, gelebildiğiniz bölüme kadar gelin ve anahtarınızı biriktirin. Sonra yorumlara yazın hangi sandığı açmalıyım, tercihiniz var mı diye. Ben yardımcı olurum, başka bir arkadaş yardımcı olur. Ona göre açın yani fevri davranmayın çünkü güzel ilerledikçe yani kadem atladıkça size verilen ödüller daha güzel hale geliyor. Hemen kullanmamanızı öneririm arkadaşlar. Yani burada, bu panelde böyle yani. Sonra şeref salonu. Burada bu şeref salonu arkadaşlar sizin ile başka gemileri kıyaslayabileceğiniz yer. Mesela oyuncu tecrübe puanında Behlül birinciymiş. Mesela ben e, beş yüz beşinciymişim. Siz de buradan kaçıncı sırada veya ele geçirme, lonca savaşı, lonca kule hasarına bakalım mesela. Viva, Via en fazla kule kuleye vurulan kuleye vurulan bir e, oyuncuymuş arkadaşlar. Burada gün, ay, yıl olarak şey yapabilirim mesela. Tüm zamanlarda Tanrı'nın kırbacı en fazla hasarı vuranmış arkadaşlar.
Burası böyle. Genelde diğer oyuncu istatistiklerini ve şeylerini görebileceğiniz yer arkadaşlar. Sıralamadaki yerin ise buradaki bizim rütbemiz arkadaşlar. Rütbenizin e, hesaplanabileceği bir sürü yol var. Elit puan, X bin, gördüğünüz gibi savaş puanı bile etki ediyormuş. Ligin, uçurumdaki süren, şuymuş buymuş arkadaşlar. Rütbe pek önemli değil. Ee, bu oyunda ne kadar süre geçirdiğinize bağlı arkadaşlar. Çoğu geminin rütbesi yok ama en az iki yüz elli üç yüz bin vuruyor. Siz öyle düşünebilirsiniz. Bu panelde böyleydi arkadaşlar. Yani etkinlik panelinde pek e, işlevsel bir şey yok. Diğer panele geç, geçelim arkadaşlar. Bir herhangi bir sorunuz olursa bu paneller hakkında yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen.